Her anlamda çok kaos bir süreçte geçtiğimizi söyleyebiliriz ve Orta Doğu'ya baktığımızda daha belirgin. Yani evet, bugün Ukrayna, Rusya savaşı, bugün İsrail ve Filistin ya da işte farklı farklı cihadist gruplar çıkıyor. Bir şekilde her yer bir kana bulandı değil. Ve tam da böyle bir süreçte elbette alternatif halk inisiyatifi, barışın sesi daha yüksek olması lazım. Çünkü ben şunu çok net deneyimledim. En azından Türkiye'de yaşadığım süreçte barış sürecini de yaşadık. Barıştan sonraki süreci de yaşadık. Çok acı, sadece acı veren, sadece kendisiyle yıkım getiren, kutuplaştırmayı getiren ve aslında insanlık dışı uygulamalara şahitlik ettik. Bu durumda hani barışın ne kadar önemli olduğu, müzakere süreçlerinin ne kadar önemli olduğunu, toplumun sağlığı için, çocukların, kadınların yaşamın güvencesi için ne kadar önemli olduğunu ben bizzat yaşayarak gördüm. Bu 2 yıllık süreçteki yaşadığımız her ne kadar diyelim ki kısa süreç de olsa ama biz azıcık da olsa tadabildik yani bir toplum olarak. Bir siyasetçi olarak onun ne kadar siyaset yapmakta, işte üretmekte, yerel yönetimlerde gerçekten hizmet edebilme adına toplumsal dönüşüm nasıl hızlı demokrasi anlamında geliştiğini bizzat deneyimledik ve insanlar aslında daha eşitli, çoğulcu, renkli demokrasi içerisinde nasıl bir çalışma ve bir gayret içinde olduğunu, bu dönüşüme ne kadar açık olduğunu bizzat deneyimledik. Şimdi böyle bir toplumun isteği, talebi niye esas alınmayıp da niye çıkarlar, niye bir iktidar gücü sadece çıkar üzerinden toplumun çıkarı gözetmeden böyle bir savaş politikası uygulanıyor? Çünkü savaş politikada herkes kaybediyor. Bir savaşın kazandığı yoktur. Fakat bir barışın gerçekleşmesi, kazanımı tüm topluma bir getirisi, faydası var.
Sevgili izleyiciler, bir pazar sohbetimize daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yine çok değerli bir arkadaşım konuğumuz olacak. Sevgili Leyla İmret. Bir dönem Cizre Belediye Başkanlığı yapıldı. Sonrasında görevden uzaklaştırıldı. Daha sonrasında ise yerine kayyum atandı. Geçmişte kalmış olsa bile bir süreç. Bu süreci kısaca bir değerlendirir misin?
Ben 2013'te ülkeye kesin dönüş yaptım. Tabii 2013 siyasi atmosfer çok çok daha farklıydı bugünümüze göre. Aslında Türkiye tarihinde belki ilk böyle insanların, toplumun barış sürecine özellikle bir umutla geleceğe baktığı bir süreçti. Çünkü bir müzakere süreci vardı ve o müzakere sürecinde bir dönüş yapmıştım. Öyle bir atmosferde seçimlere girmiştik. Eş başkanlık sistemiyle kadınlar için gerçekten bir devrim niteliğinde bir çıkış oldu. Biz ilk defa işte 2014'te yerel yönetimlerde eş başkanlık sistemiyle seçimlere girdik. Ve o süreçte 2014'te Cizre'de işte eş başkan olarak seçildik. %83 ile belediyeyi kazandık. Bizimle beraber partimiz 102 belediye kazandı. Çok büyük bir kazanım elde edildi.
ve şehirlerimizi halkla beraber yönetmeye başladık. Sonra tabii bu çözüm süreci yanında hemen sınırımızda olan işte Rojava devrimi oldu. Tabii ki Rojava devrimi de yani aslında bir ruhla, yani dört parçanın bir ruhla aslında Avrupa'ya kadar yayan bir dayanışmayla büyük bir direnişle bir devrim gerçekleşti ve o devrimden sonra yani tabii ki bir katliam da gerçekleşti. İşte bu DAEŞ'in saldırılarıyla beraber yani aslında çok tarihi bir döneme denk geldi bizim belediye görevimiz, yani eş başkan olarak. Çok zorlu bir süreçti ama aynı zamanda çok tarihsel ve çok önemli bir süreçti. Ve o süreçte siyasi atmosferin işte devlet tarafından müzakere sürecinin bitirilmesiyle beraber bir savaş konsepti çöktürme planı dediğimiz devreye girdi. İşte 2015'te görevden uzaklaştırıldım. İşte sokağa çıkma yasakları, ablukalar, çatışmalar, topyekün bir saldırıyla aslında hem şehirlerimiz yerle bir oldu, hem büyük katliamlar oldu, hem görevden uzaklaştırıldı, cezaevine girenler oldu ve hala devam eden bir süreç. Ve sonuç itibariyle baktığımızda sürgün olan bugün bir sürü siyasetçi, gazeteci, akademisyen, ya aslında bir beyin göçü gerçekleşti. Bugün Berlin'de veya diğer Avrupa ülkelerinde böyle bir tablo ortada ve çok kaotik, çok kritik, kaos bir tablo. Türkiye ve özellikle Orta Doğu'da baktığımızda yani toplumun ödediği bedel aslında barışa olan özlem işte nasıl bir taraftan sindirilmeye çalışıldı ve buradan da hani nasıl bir yine de o umudu diri tutmak, o mücadeleyi bir şekilde sürdürmek, barışta ısrar ve tam da bu insan hakları suçlarına, savaş suçlarına, genel anlamda bu hukuksuzluğa, antidemokratik uygulamalara karşı hala büyük bir direniş ve bir mücadele var.
Barışa olan özlem her geçen gün içimizde giderek daha da büyüyor ve hepimiz biliyoruz ki barışa alternatif yok. Savaşarak hiçbir şeyi elde edemeyiz. Aynı şekilde bir Rusya ve Ukrayna savaşında da barışa inanan insanlar olarak bizler eleştiriyor. Ve diyoruz ki silahla çözüm gelmez. Barışla çözüm gelir ve barış için de barış görüşmelerinin yeniden yapılması dünyanın her yerinde şart. Sence Orta Doğu'da, Türkiye'de barış görüşmeleri gerçekten yeniden gerçekleşebilir mi?
İşte Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aslında işte uluslararası sözleşmeler aslında bir daha işte bu gibi savaşların çıkmaması ya da işte demokrasinin inşa edilmesi, aslında kalıcılaşması üzerinden tartışılırken baktığımızda günümüzde gerçekten yani dünyada artık adlandırılıyor. Yani Üçüncü Dünya Savaşı son savaştan sonra böyle adlandırılıyor ve aslında nereye baksak bir şekilde kırımlar var. Yani cins kırımı var, doğa kırımı var, toplum kırımı var. Her anlamda çok kaos bir süreçte geçtiğimizi söyleyebiliriz. Ve Orta Doğu'ya baktığımızda daha belirgin. Yani evet, bugün Ukrayna, Rusya savaşı, bugün İsrail ve Filistin ya da işte farklı farklı cihadist gruplar çıkıyor. Bir şekilde her yer bir kana bulandı değil. Ve tam da böyle bir süreçte elbette alternatif halk inisiyatifi, barışın sesi daha yüksek olması lazım. Çünkü ben şunu çok net deneyimledim. En azından Türkiye'de yaşadığım süreçte barış sürecini de yaşadık. Barıştan sonraki süreci de yaşadık. Çok acı, sadece acı veren, sadece kendisiyle yıkım getiren, kutuplaştırmayı getiren ve aslında insanlık dışı uygulamalara şahitlik ettik. Bu durumda hani barışın ne kadar önemli olduğu, müzakere süreçlerinin ne kadar önemli olduğunu toplumun sağlığı için, çocukların, kadınların yaşamın güvencesi için ne kadar önemli olduğunu ben bizzat yaşayarak gördüm. Bu 2 yıllık süreçteki yaşadığımız her ne kadar diyelim ki kısa süreç de olsa ama biz azıcık da olsa tadabildik yani bir toplum olarak. Bir siyasetçi olarak onun ne kadar siyaset yapmakta, işte üretmekte, yerel yönetimlerde gerçekten hizmet edebilme adına toplumsal dönüşüm nasıl hızlı demokrasi anlamında geliştiğini bizzat deneyimledik ve insanlar aslında daha eşitli, çoğulcu, renkli demokrasi içerisinde nasıl bir çalışma ve bir gayret içinde olduğunu, bu dönüşüme ne kadar açık olduğunu bizzat deneyimledik. Şimdi böyle bir toplumun isteği, talebi niye esas alınmayıp da niye çıkarlar, niye bir iktidar gücü sadece çıkar üzerinden toplumun çıkarı gözetmeden böyle bir savaş politikası uygulanıyor? Çünkü savaş politikada herkes kaybediyor. Bir savaşın kazandığı yoktur. Fakat bir barışın gerçekleşmesi, kazanımı tüm topluma bir getirisi, faydası var. Onun için yani dünyada yani bu Ukrayna meselesi gibi silahla donatmak yerine müzakere, diyalog kapılarının açılması, o koşulların, şartların oluşturulması tüm dünya için bu geçerli ve bunu toplumsallaştırmak önemlidir. Şimdi toplumsallaşmadığında zaten müzakere sürecinde anlaşılan işte bu yapılan sözleşmelere uygulanmadığı için bunun toplumun aslında benimseyerek, içselleştirerek, toplumu buna hazırlayarak, aslında toplum zaten buna açık. Bunu bizzat içine koyarak o zaman kalıcılaştırma şansı olabilir. Bir iki kişinin çıkarına göre değil, bir toplumun çıkarına göre. Alternatif olarak yani aynı barışın sesi daha mı yüksekti yoksa gerçekten militarizm, işte daha fazla silah, daha fazla ordu, daha fazla bu derken şimdi herkeste bir şey oluştu. Fakat barışın, müzakerelerin, diyalogların sesi kestiriliyor. Hatta yok diyebiliriz. Yani çünkü yer verilmiyor. Çünkü çıkarlar ve devlet çıkarları ya da işte iktidarların çıkarlarına göre şekilleniyor. Kararlar alınıyor. Bunun için diyorum yani biz burada Toplum olarak, topluma dokunan, toplumu hisseden bir siyasetçi olarak ya da bir sivil toplum örgütleri olarak veya bir şekilde temsiliyeti olanlar burada vicdani ve ahlaki toplumun gerçekten çıkarlarına göre davranan olsa zaten dünyada savaş olmazdı. Şimdi bu savaşları sonlandırmak, savaşı basımı, çünkü şu an o baskın geliyor toplum üzerine. Güvenlik, beka problemi şu an Türkiye'nin en iyi kullandığı bir kavram. Bu konuda mesela bu Avrupa'ya da yayılıyor. Göçtür, işte terörizmdir, işte güvenlik meseleleridir. Aslında burada özellikle bunun sonucuna baksak, yani mesela bunu doğuran nedir? Yani o onu doğuranı ortadan aslında onu yavaş yavaş onu karşı mücadele etmek, sorunu çözmek, diyalog yollarını açmak her şeyin anahtarıdır.
Bildiğin gibi Avrupa Birliği üyesi ülkelerin birçoğunda aşırı sağ partiler maalesef giderek güç kazanıyorlar. Macaristan'dan tutalım, İtalya'da Meloni hükümetine örnek gösterelim. Aynı şekilde Danimarka, Hollanda'da aşırı sağ hükümet, Fransa'da aşırı sağın güç kazanması. Keza yine aynı şekilde yaşadığımız ülke Almanya'da, Almanya için kendisini alternatif olarak gösteren fakat alternatif olmayan AfD isimli bir parti var. Bu aşırı sağ partilerin oy artışı biz Avrupa'da yaşayan göçmenleri, Almanya'da yaşayan bizleri nasıl etkiler?
Yani özellikle son yıllarda gerçekten yani korkunç bir gelişmedir. Yani Avrupa'da sağın iki blok oluşturuluyor. Yani bu aşırı ya da sağcı blokun bu kadar güçlenmesi aslında alternatif ya da demokrasi adına siyaset yapan aslında onun dış politikasıdır, iç politikasıdır, alternatif olamama, çözüm bulamama, çözüm sunamama. Yani aslında zayıflıklardan doğan bir şeydir. Şimdi dış politikanın sonucuyla mesela biz burada doğmamış ama burada büyüyen ama bugün 3. jenerasyonun artık Avrupa'da doğup büyüyen 3. jenerasyon, 4. jenerasyondan bahsediyoruz. Bunlar kendilerini buraya ait ve burada yaşayan insanlar birden böyle bir gelecek endişesi oluyor. Şimdi genel anlamda tüm dünyada bu kadar sağcılığın işte bu kadar popüler olması, bu kadar ön plana çıkması, bu kadar yükselmesi aslında demokrasi güçlerinin bu konuda toplumsal sorunlarının önünü kesmesi yerine ya da çözmesi yerine aslında hep büyüyen büyüyen sorunların ve sonra da böyle bir yükseliş oluyor. Ben buna karşı özellikle çünkü Almanya'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde bunların gelişmesi işte bu var olan krizlerin demokratik çözümünde ya da topluma aslında artık toplumun sesi değil, toplum artık bir arayış içerisine girmesiyle beraber geleceğe vaat ya geleceğe umut verecek. Gerçekten bu kadar krizlerin derinleşmesiyle beraber aslında bunu yönetememe bir durum var ortada. Şimdi aslında ben diyorum bu sağ politikaya, sağcı politikalarına oy verenler o Programlarını bizzat bildiklerinden değil, daha fazla işte var olan soruna keskin bir şekilde bunu yaparım örneğin diyenler de var. Aslında çoğunluğu öyle oluyor. O zaman burada eksikliğimiz nedir? Demokrasi, sol, sosyalist güçlerin, partilerin bu kadar bu kesime, bu topluma cevap olamama, umut verememe şeyinde yükselen bir sestir. Onun için diyorum biz sorunları, örneğin bu son Solingen saldırısı oldu. Daha önce işte yine birkaç terör daha işlendi, birkaç olaylar oldu, terör şey oldu. Burada aslında işte göç politikasına şu an bakıyoruz. Bütün partiler hemen hemen şu an iktidar siyasetçileri, iktidar partileri bile hemen hemen AfD gibi konuşmaya başlıyor, değil mi? Yani şimdi burada sorunu aslında çözüm odaklı yaklaşacağını, dış politikalarını değiştireceklerini, mesela Ukrayna meselesinde, Orta Doğu politikalarında, genel anlamda iç politikalarında entegrasyon olsun, yani demokratik bir entegrasyon olsun, dış politikada bu radikal gruplarının, özellikle İslamist radikal gruplarının karşı mücadele, işte bu konuda aslında yerelde çözümlenmediği için, bu konuda yanlış desteklemelerinden, işte aslında çok otoriter diktatör rejimlerini hala bir şekilde ilişki sürdürmeleri ve desteklemeleri konusunda işte bu o zaman bu bizim, çünkü dünya globalleşmiş yani. Orta Doğu'da ya da Ukrayna'da ya da Güney Afrika'da ya da başka bir ülkede olan gelişmeler buraları da, çünkü artık bir internasyonel, yani interkültürel bir dünya olmuş. Yani hepimiz iç içe yaşıyoruz. Birbirimizden etkileniyoruz. Dünya aslında büyük bir köy gibi olmuş. Yani hepimiz birbirimizden bir şekilde etkileniyoruz. Bu durumda yani dış politika o kadar önemli ki, yani dış politika, doğru dış politika aslında senin iç sorunlarını da çözer. Yani bence Avrupa'nın düştüğü son dönemde özellikle değerlere bağlı kalmaması, bu konularda genel olarak bu toplumsal yani sözleşmelere kendisi sadık kalmadığı için, kendisi hiçbir şekilde uygulamadığı için burada bir inançsızlık ortaya çıkıyor. Orada bir siyasetçi çıkar AfD gibi örneğin, burada çok somut net şeyler vaat eder. Orada halk onu
Belki hayata hiçbir zaman geçiremeyeceği vaatlerde bulunur ama ona rağmen oy kazanır.
Evet, çünkü netlik veriyor. Yani burada aslında bizim zayıflığımızdan kazanılan bir ses ve yükseliştir. Eğer demokrasi güçleri güçlenirse daha topluma daha dokunarak, hissederek, siyaset üreterek, çözüm sunarak o zaman sağın yükselmesi mümkün değildir. Çünkü sağın politikası zaten çok ayrıştırıcı, çok diyelim ki aslında toplumu kutuplaştıran bir, ayrıştıran ve antidemokratik bir, her yerde yani ideolojik olarak çok tehlike bir vadedir ki tarihte Almanya'da, Avrupa'da bunun tecrübesi ve deneyimleri vardır. Onun için diyorum yani burada aslında demokratik partilerin bu konuda gerek Avrupa'da olsun genel diyelim ki dünyada bir ağ oluşturulması lazım ve burada güçlü bir çıkış yapılması lazım. Ben artık böyle artık sadece mesela bir Kürt siyasetçisi olarak yaşadığım Avrupa'da, Almanya'da da gelecek kaygısı ve endişesi yaşamıyor değilim, yani yaşıyoruz bir göçmen olarak. Biz çünkü tabii ki ülkemize dönüyor ama oranın kolonyalistleri, yani oraya aslında Sömürgeci olarak giden bu tüm ülkelerde aslında buraya göç etmemizin sebebi hepsi yanlış dış politika ve savaşlara destek olan barışa aslında tarafsız ya da nötr kaldığı için ama savaşa direkt veya indirekt destek olduğu için bu kadar kaos ve böyle bir dünya işte gelişti. Ona dur demek için de belki de demokrasi güçlerin daha fazla birbiriyle ağ ve işte bir çıkış yapması lazım.
Sevgili Leyla, bu güzel ve derin sohbet için sana teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim program.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Demokrasinin kazanması, güçlenmesi için sevgili izleyiciler, sizler de tabii ki katkı sunabilirsiniz. Bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya pazar yine aynı saatte yeniden sizlerle olmak dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.